Merhaba arkadaşlar, ben Meriç. Bugün yeni bir icatla karşınızdayım. İcadın ismi T N T fırlatıcı. Yapması çok kolay. Yaparken de eğleneceğinizi düşünüyorum. İlk önce bir ne yaptığını bir gösterelim. Açalım. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi atıyor. Bayağı bir uzağa attığı için havada patladı sanırım. Aynen, havada patladı. Ve birkaç kez denedim, failladım. Yani bir hmm, nasıl diyeyim, değişik bir şey denedim. Mesela şuraya üç tane koyarsam, buraya bir tane koyarsam ne olur dedim. Düşündüğüm gibi oldu. Daha uzağa değil, yani daha yakın attı. Bakın mesela. Gördüğünüz gibi bu da çok yakın oldu. Sakın ola sakın şalter açıkken, lever açıkken koymayın, yoksa patlıyor. Suya koydum, şu, şuraya koysaydım patlayacaktı her şey. O yüzden şalter kapalıyken yapmanızı tercih ederim. Mesela dört beş kaç tane? beş tane oldu değil mi? Evet. beş tane koyalım. beş tane koyduğumuzda da daha uzağa atacak işte mantık olarak. Mesela şunun yanına uzağına biraz daha. O daha iyi. Havada patladı ama en iyisi dört tane. Havada patlamaması için. Her neyse, yapımına geçelim. Yapımı da çok basit. Gerekenler: su kovası, kızıltaş yenileyici, kızıltaş, şalter, obsidyen ve T N T. İlk önce ben obsidyen tercih ediyorum nedense. Söyleyeceğim. Çünkü e, taş veya kırık taş kullandığınızda mesela failladım, failledim derken yani şuraya koyduğunuzda patladığında taşlar kırılıyor. Bir daha yapmanız gerekmeyecek. İlk önce şuraya bir şunları dizin. Kaç tane olduğunu şu an bakmadım. Şöyle dizin.
Ondan sonra suyun akış yönünü be- belirleyin. Mesela ben buradan dökeceğim ki karşıya gitsin. Hı. Şimdi şunu anladık. Bunu bu tarafa kadar getirecekmişiz. Ondan sonra şuradan alıp, bakın şu ortadan alıp üç birim öteye götürüp buradan da üç birim, üç birim. Evet. Oldu, evet. Şimdi şalterimizi koymadan önce ilk önce bir şuraları leverlayalım. Lever diyorum ya. Hı hı. Devam. Böyle böyle. Bunları getirin. Evet. Şunu koyduğunuzda bir, iki, iki sağ tık yapın. Evet. T N T'miz en uzağa atması için koyuyorum ama en uzağa gidecek ama havada patlayacak. Deneyelim. Gördüğünüz gibi bayağı uzağa attı. Yani demek istediğim, yani hmm, bunu kullanacaksanız eğer taşla yapın. Çünkü survival'da zor bulursunuz obsidian'i. Bulsanız bile zarara geçersiniz. Şuraya dört tane koymanız yeterli eğer kullanacaksanız. Bakın dört tane yeterli bir bölmeye atıyor. Çok da uzak da değil, yakın da değil. Evet arkadaşlar, sonuna geldik bir bölümün daha. Yani icatlar çekeceğim. Hunger Games çekeceğim. Survival, Tekkit, Hexkit, modlarla Survival. Yani hmm, fark etmez yani. Mesela şey de çekebilirim. Yani P E S, FIFA falan ilgilenen varsa onu da çekerim. Need for Speed de olabilir. Başka ne var başka? Şu an aklıma çok gelen yok. Ha, Call of Duty de çekebilirim. Bütün serisini de yapabilirim. Fark etmez benim için. Hmm. Subscribe olmayı ve likelamayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum.